Merhabalar kıymetli arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve keyifler de yerindedir. Bizler de iyi olmaya gayret gösteriyoruz. Bakalım bugünkü fincanınızda beni izleyen arkadaşlarımı neler bekliyor olacak? Burada bir fırtına var, bir fırtına var. Anlatamam. Sanki dışarıda resmen kıyamet kopuyor arkadaşlarım. E, vallahi sesi duyuyorsunuzdur. E, acayip bir uğultu var. Allah beterinden korusun. E, ve niyetinize kapattım. Sevgili YouTube ailem, niyetinize kapattım. Şimdi niyetinize fincanımızı açmak istiyorum. Herkes niyetlensin lütfen sevgili dostlarım. Gördüğünüz gibi sizler adına da bir kart seçtim. Bu dilek kartınızdır. E, dileklerinizi şimdiden tutun. En son fal bitimi e, dileğinizle alakalı kartımıza bakacağız. Kartımız da burada duruyor arkadaşlar. Evet, tabii ki özel fal bakımı isteyen arkadaşlarım Instagram hesabını hemen falımızın altına bırakıyorum. Oradan bana ulaşıp randevu alabilirsiniz. Hadi bakalım. Hiç vakit kaybetmeden beni izleyen erkek ya da kadın takipçilerimi, yaşınız kaç olursa olsun maksat gönüller bir olsun arkadaşlarım. Hemen fincanınıza geçiyoruz. Siz de bu arada kalbinizden bir dilek geçirin. Onunla da alakalı kartımızı buraya seçtik ve bıraktık arkadaşlar. Hadi bakalım. Şöyle fincanımızın içi. Şimdi sevgili arkadaşlarım, yani burada öyle bir şey ki sanki mevsimler sabitlenirken kendinizi bir teste tutuyormuş gibisiniz. Yani ben o kişiyi gerçekten seviyor muyum? Ya da ben ne kadar bu işte uzun süre çalışabilirim? İşte ben şu borcumu şu saatte ödeyebilir miyim? Yani kendinizi aslında kısacası bir teste tabi tutuyorsunuz bu aralar. E, aslında öncülük eden, harekete geçiren bir e, yapınız var, misyonunuz var. E, şimdi bu etrafınızdaki kara bulutlar e, asla sınırlamalara gelmediğinizi gösteriyor. Yani sizi birisi kıskanıyor mu? Buna gelmiyorsunuz. E, sizi birisi bastırmaya mı çalışıyor? Buna izin vermiyorsunuz. Ki öyle de olmalı zaten. Yani kimse kimseyi bastıramaz, susturamaz. E, kimse bunları yapamaz. Yani size hiç kimse bence sınır koyamaz. Sınır koyan kişilerin her zaman karşısında oldunuz. Bundan sonra da öyle olacak. Sosyal ortamınızda, çalışma hayatınıza kadar birçok inatlaşmalara, keskin çıkışlara e, tanık oldunuz ve tanıklık etmeye de devam ediyorsunuz. Aslına bakarsanız ikili ilişkilerinizde nişanlısı, sevgilisi ya da eşi olan arkadaşlarım, sanki böyle sistematik kıskançlıkların, e, rekabetlerin, E, ya da işte fesatlıkların bir türlü önünü alamadınız. Merak etmeyin, e, bu aylar geride kalıyor. E, farklı duygularla, e, sakin bir şekilde her aya aynen bu şekilde gireceksiniz. Sakin bir şekilde, yapıcı bir biçimde gireceksiniz arkadaşlarım. E, tabii ki herkese ve her şeye rağmen e, daha toparlayıcı, yapıcı, tutarlı olmayı e, bileceksiniz. Tabii ki yaşadığınız olayların e, birçoğunun sizin iyiliğiniz için e, geliştiğini fark edeceksiniz. Sonradan gözünüz açılacak ama e, inşallah çok geç olmaz e, bazı şeyler için. Çalışkanlığınız, becerikli yanınız e, ve yardımsever yönünüz çoğu konunun üstesinden gelmenizi sağlayacak. Şimdi sizin üzerinizde düşündüğünüz konular neler ya da düşünmeniz gereken, yapmanız gereken şeyler neler? Aslında herkes için bir takım, herkes içinde bir takım sıkıntıları barındırırken sizin için de bazı getirileri ve götürüleri olacaktır hayatın, yaşadıklarınızın. Bu ayı elinizden geldiğince bence sükunet içinde karşılamalısınız ve o şekilde geçirmelisiniz. Çünkü siz kimi zaman e, sabırsız davrandığınız için, e, kimi zaman ise her işin üstesinden e, gelmenizle bilinirsiniz. Ama e, her iki yönünüzü de ortaya koyacaksınız. Yani yapacak bir şey yok. Yani adamına göre şerbet vereceksiniz. Karşıdaki insan ne istiyorsa onu yapacaksınız. E, o konuşmanızı mı istiyor? Konuşacaksınız. Yüzünüze bazı şeyleri vurmanızı mı istiyor? Vuracaksınız. Demek ki karşı taraf bunu istiyor arkadaş. O zaman yapılacak. Şimdi e, zaman için e, zaman aslında su misali. Hepimiz için farklı akıyor arkadaşlarım. E, planlarınızı da e, bir hayata geçirmeye başlayacaksınız. E, ilk başta en çok istediğiniz şeyden başlayacaksınız. Yeter ki çıkışlarınızı yönetin. Yani o sert çıkışlarınız e, denginde ve düzenli olsun arkadaşlarım. Şimdi bu aylarda e, yani e, bugün ayın kaçı, dokuzu mu onu mu? Şimdi bugüne kadar şu on günlük süreçte e, eşinden, sevgilisinden, nişanlısından ayrılanlar. Bu bir. Ya da yani bu geçtiğimiz Ocak ayından itibaren bu sürece kadar on iki ay boyunca herhangi bir ayda ayrılık yaşayanlar, ilişkinizin e, bitiş tarihi e, bu sürece denk geldiği için yüzleşmeler sert olabilir e, sinyali veriyor aslında arkadaşlarım falınız. Dikkat etmenize fayda var. Özellikle ikinci evliliğini yapmış e, ve mutlu olamamış, eski günlere hatırlayan, gıptayla bakan arkadaşlarım, eski günlerinizi e, halinizi hatırlayabilirsiniz. Yani eski günlerinize dönmek isteyebilirsiniz. E, tabii ki yaşam alanınızla ilgili e, radikal kararlar da alabilirsiniz. Eğer e, ailesiyle beraber yaşayan arkadaşlarım ani bir kararla bir taşınma kararı da verebilirsiniz. Yani bu illa üniversiteye bağlı, okula e, bağlı diye düşünmemek lazım. Eğer özgürseniz, hürseniz e, ve e, nerede yaşamak istiyorsanız tabii ki orada yaşayacaksınız. Tabii ki ailenizin e, durumuna, onların düşündüklerine ve konuşmalarına e, uyarak bunları yapın. Yani e, hani hiç kötü bir şekilde kötü bir olayla yapmayın arkadaşlarım. E, uzun süreden beri ilişki yaşayan arkadaşlarım, şimdi uzun süreli ilişkinizin gidişatının e, sizi kısıtladığını, yorduğunu fark edeceksiniz. Yani e, ben bununla bu kadar zamandan beri birlikteyim, o beni niye kısıtlıyor? Yani bu kadar süre zarfında beni tanıyamadı mı diyebilirsiniz. E, kısıtlamalar bir kadın ya da bir erkek için gündeme geldiği zaman olmuyor. Abes kaçıyor arkadaşlar. Artık yani iki bin yirmi üç yılına giriyoruz. Artık şu kıskançlıklar, onlar bunlar. Yani insanlar da uslu durmuyor aslında. Ben sizi de anlıyorum. E, yani demek ki sizi şüphelendirecek bir şeyler yapıyorlar. Yoksa hiçbir şey yapmayan kadın ya da erkekten neden karşısındaki kişi şüphelensin ki? Değil mi? Neden böyle bir şey yaşasın? Demek ki e, onun liste kabarık ve siz de bundan güç alıyorsunuz diye düşünüyorum. Ama e, yapmayın. Bunlar ilişkileri ya sonlandırır. E, yani başladığınız aslında her ilişkide aynı şekilde e, sonu çabuk görürsünüz. O yüzden bunu ki sadece kendinize güvenin. Onun dışında yapabileceğiniz e, pek fazla bir şey yok arkadaşlarım. Şimdi tabağımıza bakalım. Ondan sonra dilek kartınıza geçeceğiz. Şöyle göstereyim. Vallahi bu ne ya? Oo. Harika çıkmış. Harika. Şöyle alalım. Evet sevgili arkadaşlarım. Şimdi burada e, geçmişte bıraktığınızı düşündüğünüz e, olaylarla tekrar uğraşmak zorunda kalabilirsiniz. Bu bir. İkincisi e, hayatınızda gerçekten e, bu da öncü bir haritaya e, sahip olduğunuzu ama haritanızın doğduğunuz andan itibaren yazıldığını, bunu asla aklınızdan çıkartmayın. Sonra o haritada e, işte e, şunu değiştireyim, bunu değiştireyim, şunu şuraya katayım diye bir şey yok. O baştan yazılıyor zaten. O yüzden haklarınız ile ilgili keskin konuşmalar yapabilirsiniz. Belki eve gittiğiniz zaman pişman olacaksınız. Keşke şunu söylemedim diye diyeceksiniz ama ne yazık ki şu görüntü bana her an her şeyin olabileceğini söylüyor aslında. Her an her şey olabilir. Ve o yüzden siz sadece e, sevdiğiniz kişilere karşı kırıcı olmayın yeter. Onun gerisi zaten çorap söküğü gibi gelecektir arkadaşlarım. Şimdi dilek kartınızla alakalı.
Şimdi sevgili arkadaşlarım, dilek kartınız e, yapıcı olmanızı sağlarken birçok konuda yıkıcı olmuşsunuz. E, olayları akışına bırakmak yerine e, üstüne üstüne gitmişsiniz ve bu da sizin kayıplar yaşamanıza sebep olmuş ikili ilişkilerinizle alakalı. E, tabii ki e, burada bir toprak kayması gibi aslında kendine e, sonradan gelen e, ve bunu yaparken de sevgili arkadaşlarım e, tekrar sizi toparlanmaya çalışırken altınızdaki toprağın resmen ayağınızın altından kaydığını hissetmişsiniz. E, bu da e, sizin niyetinizin e, bu süreçte daha kolay olabileceğini, aslında e, sizin tahmininizden daha çok ayağınızın altından kayan bu topraklar e, zihninizde oluşan her şeyi hakimiyet sağlamanızı, hakimiyet sağlamanızı sağlayacak arkadaşlar. Şimdi e, burada hastalıklarla alakalı, rahatsızlıklarla alakalı herhangi bir durum yok. E, yalnızca e, rahatsız olan şu anda gerçekten hani kötü bir e, rahatsızlığa, hastalığa e, tutulmuş olan, yakalanmış olan arkadaşlarım varsa Allah şifa versin. E, çok böyle hastalıkları da e, dile getirmemenizden yanayım. E, sadece dua edin. E, size iyi gelebilecek olan budur. Manevi olarak e, maneviyatınızı arttırın ve e, o duaların gücünde buluşalım arkadaşlar. Bütün hasta olan arkadaşlarım için. E, yalnız hem ailenizle alakalı hem işle alakalı hem de ikili ilişkilerinizle alakalı sorumluluk almaktan asla korkmuyorsunuz. Ama e, size onların bir şey işte hani şunu yap demesinden nefret ediyorsunuz. Siz bir şey yapmak istiyorsanız zaten kendiliğinizden yaparsınız. Dileklerinizle alakalı dokuz sayısı çıktı arkadaşlar. Demek ki dokuzlu tarihlerde e, sizin dileklerinizle alakalı belki o anda o saatte bile gelişir. Yani sadece tarih olarak değil saat olarak da bakabilirsiniz. Yani sabah dokuz, akşam dokuz ya da dokuzlu tarihler. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.